İçin yüz yüze konser vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben bizim açları düşünüyorum. Onlar için konser vereceğim ve vermekteyim. Bir lokma bir hırka misali. Afrika'daki açları büyük devletler düşünsün. Silah satmak için harpler çıkartanlar düşünsün. Böyle
Gel.
Neden getirdin beni buraya?
E, pavyonda kalma diye.
Kimin evi burası? Senin mi?
Evet.
Tahmin etmiştim. İstemez. Ben kendime kalacak bir yer bulurum.
Ya bir dakika dur. Allah Allah. Al şu anahtarı. Girişte hemen soldaki daire. İki numara, tamam mı? Gir, arkadan kapıyı kilitle. Yukarıdan da zinciri tak. Mışıl mışıl uyu ondan sonra.
Sen ne yapacaksın?
Ben başımın çaresine bakarım. Hadi iyi geceler.
Leman teyze ben geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.